Dın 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 dın. Kim arıyor ya? Alo kanka, sen misin? Bu kim amına koyayım? Numara arıyor. Merhaba seni şanslı kişi. Ne yapıyorsun? Ne diyorsun amına? Sen kimsin oğlum? Tırsmaya başladım. Sen kimsin amına koyayım? Tamam. Hadi görüşürüz, ben yarın seni ararım. Evet. Bir dakika, en son aralığına gideyim. E, bir bir iki iki üç üç. Ee, Scott William Afton. Bu kim lan? William Afton bir şey. <laughs> Bu kim lan? Purple Guy da olsun kendine. E, yalandır abi, şakacıktan lan bu. Ya sen kimsin amına koyayım? Yine mi aradın ya? Evet, yine aradım. Çünkü sana bir şey soracaktım. FNAF firmasında çalışmak ister misin? Ne diyorsun ama? FNAF firması neresi kardeşim? Yani böyle bir lokanta mı falan? Ne, neresi oğlum orası? Parti mekanı mı? Parti veririz vallahi iyi olur. Yok lan gerizekalı. Pizzacı. Sen o oyunu biliyorsundur. Vallahi. Ya bilmiyorum abi, söylesene. Söylüyorum kardeşim. O firma çok güzel bir firma. Çok eğlenceli. Altı gece geçirebileceğim bir firma. Değil mi? Sesinden birazcık kötü bir yer gibi geliyor. E görüşürüz. Tırstım amına koyayım. FNAF firması neresi lan? He oyunmuş amına koyayım. Ya, ya beni oyunla kandırabileceğinizi mi sanıyorsunuz? Şuna amına koyayım. P, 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 size. P. Beni bununla kandırabileceklerini sanıyorlar ya. Bakayım. Yok, gerçekten öyle bir firma var mıdır? Bir başvurayım. Ya da başvuramıyorum oğlum ya. Yarın başvururum. Of ya, bugün de birisi ben bir şey unuttum ya. Aklımda geldi. Lan doğru ya, bir onu unuttum. Alo. Kanka. Sen kimsin oğlum? İsmini unuttum ya. İsmimi nereden biliyorsun seni şapşik?
Nereden biliyorsun bakayım? Söyle bana. Ya ben sana başvuracaktım ya. Sen bana başvuracağını mı sanıyorsun? Evet başvuracağım kanka. Başvur başvur. Başvur da iyi olsun. Tamam ya. Nasıl başvuracağım? Yönetmenle görüşmem gerek. O kim? Numarasını ver de şey yapayım. Onun ismi Purple Gay. Aa gay mi? Hayır lan gay değil, öyle anlamı yok. Purple Guy. Ya e, Purple Guy. Evet Purple Guy ne olmuş? O, o, o. Görüşürüz, ben başvuracağım. Şimdi Purple Guy'ın numarası ne? Purple Guy'ın numarası ne sana pislik, söyleyeyim mi? Söyle. Söylüyorum. Bak söyle söyle. iki sıfır iki bir. iki bin yirmi bir. Lan iki bin yirmi birde mi yaşıyor? Hayır lan öyle anlamına gelmiyor. Tamam görüşürüz. Ben başvururum ona. Allah'ın delisi ya. Purple Guy ne amına koyayım? Ya iki bin yirmide mi yaşıyor? iki bin. Bakayım. iki bin yirmi bir. Bip. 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 Aradığınız kişiyle şu anda görüşülmüyor. Amına koyacağım ya. Of. Aa, aa. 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 Tekrar. La sabah olsa da öyle mi yazsak ya? Ama ya ben başvurabilir miyim acaba, uyuyor mu? Tekrar şu numarayı arayayım. Alo. Sana diyorum. Scott Carlton. Scott Carlton mıydı lan? Ee, neydi lan ismin? Allah'ım aklıma gelmiyor ya. Allah Allah. İsmini unuttum valla. Dur lan. Telefonu kapatmışım. Alo. Tamam tamam. Tamam. Oradayım oradayım. Purple Guy uyuyor mu şu anda? Yok uyumuyordur. Ara meş meşgul atmıştır. Benimle konuşuyordu az önce. Tamam hadi görüşürüz, bay bay, anladım ya. Malım amına koyayım. Ne yapacağız ya? Purple Guy'ı arayayım. Ne iki bin yirmi bir. Blup, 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 blup.
Merhaba. Ben Purple Guy. Tanıştığıma memnun oldum. Ama sana bir şey soracağım. Sen beni nereden arıyorsun? İzmit'ten mi? Kocaeli'nden mi? Bir söylesene. Ya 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 ya. Başvuru için mi geldiniz siz? Evet abi, başvuru için geldim. Mal Purple Guy abi. Ananı sikeyim. Ay ne dedim ben ya? Ay, e, çok ayıp dedim. Pardon. Pardon, çok ayıp dedim. Pardon ama e, mal. Hadi bakalım. Başvuru için lütfen konumumuzu... Oğlum sen de şey gibi konuşmadın. Ali Deniz Cebeli gibi. Neydi onun ismi, unuttum ya. Geyler gibi. Öyle konuşur muyum ben ya? Kapat şu telefonu. Ba bu arada adresi atıyorum. Ha ha. Mal nereye nere, nereye, nereye uğradığını bilmeyen bir mal bir kişi. Ha ha. Düt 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 düt. Ne yaptım amına koyayım? Yarın başvuracağız değil mi? Yani yarın mı başvuracağız? Dur bakayım, başvuru gün. He, iki gün sonra yok lan. Bir gün sonra başvuruyormuşuz. Kafaları yemişler. Allah Allah. Yarın, yarın başlıyoruz mu? Benim kankam var ya oğlum, korkuyorum amına koyayım. Alo. Alo kanka. Efendim kanka, diskodayım şu anda. Ha çok güzel oğlum burası. Kanka ben bir yere başvurdum da sen de gelecek misin bakayım? Birazcık sıkıntılı işlere daldım ya. Sen sıkıntılı işleri seversin değil mi? Severim tabii, ben de gel gelmiyorum ya. Eh, korkuyorum ben. Sıkıntılı işlere dalınca ondan sonra kaçış olmuyor. Da var. Kapat telefonu. Mal ya. Mal ya. Ah, ne oldu ya? Allah'ım. İşe mi gidecektim ben bugün? Yani FNAF birine mi gidecektim lan? FNAF firmasına gidecektim ya. Ben değiştirmem. Ama başka bir şey yapayım abi ben. Yani FNAF firmasına gideceğiz koskocaman. Bilmiyorum. Küçük bir firma ama. Allah.
Havalarda yüksek. Başvuracaktım, aşağı inip başvursam mı acaba şimdi? Yok be, bir yemek falan yerim. Sabah olur. Ondan sonra başvururum, Allah Allah. Yani arkadaşımı arayayım hatta. Ne yapıyor? Mal arkadaşımı arayayım da. Ondan sonra sikilerim tabii. Amına koyayım. Biraz daha yatacağım ya. Ben aşağı inip birazcık yemek yedikten sonra şey yaparım. Başvururum. Buradan uyandım, yemeğimi falan yedim. Geri geldim. Bir dakika lan, ben şu adamı aramayacak mıydım? Dur bir dakika, sonra anlar. Purple Guy mıydı? Ya Purple Guy'ı mı aramam gerekiyor? Yok ya, ben William Afton'u arayayım da yani William Afton birazcık da... William Afton mu? William Afton çok saçma bir isim. Arayayım. Herhalde ismini böyle tanıttırmasın diye. Alo. Kamil Neval. Yani e, William Afton ne yapıyor? Bir dakika, sen benim ismimi nereden biliyorsun? Ha, ne için gelmiştin sen? Ha ha. Ben şey için geldim. Bir tane Freddy Fazbear Pizzeria falan filan varmış ya. Onun için yani. Orası neresi ya? Bana, bana bir tarif etsene, gelelim oraya. Oraya bir gelelim. Orası mı? Orası İzmit'te ama nerede olduğunu söyleyeyim mi? Söyle. Söylüyorum. E bir bakkalın yanında ya. Bakkalın şey var ya, Kamil'imin bakkalın yanında. He, Kamil'imin bakkal neresi lan? Tamam hadi görüşürüz, ben oraya geliyorum. Başvursun. Bir dakika, Kamil'imin bakkal neresi ya? <laughs> Kamil'imin bakkal. Ara. Bakkalın yanında mı şimdi? Yanına bakalım. Yanında Freddy Fazbear Pizzeria bir var. Okey. Gidiyoruz. Telefonumu falan aldım, gidiyorum. Yola. Bir adım attım, evden çıkıyorum. Çıktım. Ah. Oğlum burası neresi? Bizim ofis bura mı amına?
Ben buraya oturacağım. Bir dakika bekleyeyim ya şunları. Allah Allah. Adam oraya geldi, çabuk çabuk gitmem gerek, gitmem gerek. Telefonum cebimde, tamam. Tamam. Gidelim. Ya birazcık bereyi düzeltsem. Ha merhaba merhaba. Geldim. Hoş geldin ya, ben oturayım şuraya. Şimdi sana <clears throat> bir tane ofis ayarlayacağım. Öyle güzel bir ofis olamaz var ya, hepsi, bütün ofislerden hepsinden iyi ofis. İnanamayacaksın. O ofis dünyanın en iyi ofisi herhalde. He aşkım. Ya hangi ofis ya ayarlama, burası mı? Burası ofis mi olur? Yok burası olmaz yani, farklı bir yere ayarla beni. Gel abim sen gel gel. Tamam geleyim. Bak şurası en iyi yer. Neresi? Burası. Tamam burası olur. Şurası mı? Evet orası evet. Sağ ol yani. İki güzel ofis. Yarın görüşürüz. Nasıl yani? Ah bugün ağzına sıçtım. Hadi görüşürüz. Ya acaba ne olacak bugün ya? Çok merak ettim. Bilgisayara bakacağım ona benim iki bin yılından geldim. Ay ne dedim lan ben? Bir kameralara bakayım.
Oo, bitmiş bitmiş yok.
Burası, burası çürümüş
Burası bitmiş.
Bir de öbür kameraya bakayım.
D J Müzik Man ne haber?
Ay Disco abi var. Çık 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 disco. Kameraya bakayım ya. Allah Allah.
Burada sıkıntı yok.
Burada
Foxy, Foxy abi var. Merhaba Foxy.
Bir de koridor var zaten. Tamam bitti. Of ya. Bir dakika. Bir bakayım kameralara ya.
Gitmiş.
Aha Foxy gitmiş. <gasps> Kapa kapıyı kapa gitmiş. Tak tak. Vuruyor. Açtı kapıyı. Hayır. Saklan. Gitti. Tamam burada sıkıntı yok. Merhaba Foxy Man adam. Men men men.
Gitmiş gitmiş gitmiş. Din don din don din yeah! Vallahi geçtik, billahi geçtik. Oh, oh canıma da değsin. Şimdi ikinci gece birazdan başlayacak.